Erkekler hamile kalsaydı nasıl olurdu? Çoğunuzun korkunç dediğini duyar gibiyim. Cumhuriyet Gazetesi'ndeki habere göre mevzu Y kromozomunun dejenere olma sürecini inceleyen bilim insanlarından çıkmış. Haberde belirtildiğine göre Y kromozomu yaşam için gerekli olmayan bir kromozom. Ayrıca evrimsel süreç içinde geçirdiği dejenerasyon nedeniyle günümüzde zayıf bir kromozom haline aldığı biliniyor. Peki bu ne demek? Bazı bilim insanlarına göre dejenere olma sürecinin devam etmesi durumunda Y kromozomu tamamen yok olabilir. Ancak hemen paniklemeye gerek yok. Dejenerasyonun tamamlanması için öngörülen süre dört buçuk milyon yıl civarında. Ee daha çok var. Ne şimdi böyle bir şeyi ortaya atıp yüreğimizi ağzımıza getiriyorsunuz ki diyeceksiniz. Maksat biraz da eğlence olsun. Peki tamam da hamilelik bunun neresinde diyeceksiniz bu sefer. Aynı habere göre daha milyonlarca yıl vaktimiz varsa da konuyla ilgili olarak şimdiden genetik mühendisliği tarafında biraz kafada yorulmuş. Yapılabilecek şeylerle ilgili bir takım planlamalar var. Örneğin dejenere olan Y kromozomunda yapılacak bir işlev değişikliği yoluyla ve yardımlı üreme teknikleriyle erkeklerin de hamile kalmasının mümkün olacağı düşünülüyor. İşte bu bilgi bizi o başta sorduğumuz çılgın soruya taşıdı ve inanın sonuçlarını düşününce biz de bir an dehşete düştük. Hakikaten erkekler hamile kalsaydı nasıl olurdu? Elimizde grip olduğunda bile dünya başına yıkılmışçasına pozlara girmesiyle nam salmış bir erkek tipi mevcut. Bu popülasyon hamileliği karakterize eden sıkıntılarla boğuşurken dünyayı kendiyle birlikte kimlerin başına yıkacak tahmin etmesi zor değil. Öyle hamileliği devretmekle kadınlar için her şey güllük gülistanlık olacak gibi görünmüyor. O halde ana başlıkların üzerinden bir geçelim. bir. Bulantılar ve yorgunluk. Kendi ayak kokusundan midesi bulanıp kusacak hale gelecek bir hamilemiz olacak. Koltuğun kenarına sıkıştırmaktan hiçbir zaman vazgeçmediği kirli çorabına bilmeden burnunu dayayıp yattığı anda kıyametler kopacak. E ne diyelim, etme bulma dünyası. iki. Gamsızlık. İkinci trimester'da hamileliğin zorlukları biraz hafifleyip hamilemiz nefes almaya başladığında gamsızlığıyla başınıza çeşitli işler açabilir. Burada sağlıklı bir yetişkin olarak kadının devreye girmesi gerekecek gibi görünüyor. Zira bu dönemde sevgili babamız kankalarıyla dokuz on halı saha maçına gitmeye çalışabilir. Durdurmak için evde arkadaşlarıyla maç izleme partisi düzenlemeniz gerekebilir. üç. İncelikten yoksunluk. dört buçuk milyon yıl önceki versiyonu siz hamileyken yatakta üç dört yastıkla yatıyorsunuz diye söyleniyordu. Şimdiki hamilemizin ise geceleri oturur vaziyette uyumaya çalışırken oyalanabilmek için dev bir televizyona ihtiyacı olacak. Getirip karyolanın karşısında kurduğu televizyondan gece gündüz maç izlemesi işten bile değil. dört. Nazlandırılma hissi. Hamilemiz doğum hediyesi olarak o günün iPhone on beş Pro Max'ini isteyecektir. Başka da bir şey istemez büyük ihtimal. Can yoldaşı onun. beş. Aşerme.
Geceleri kendisini açık bulduğu kebapçılardan toplamak zorunda kalabilirsiniz. Burada bir teselli unsuru mevcut tabi. En azından et seviyor, bulunabilir bir şey. Bir başka görüş ise özellikle üçüncü trimester'ın son aylarında işlerin daha kolay olacağı yönünde. Zira hamile değilken bile tuvaletten çok nadir çıktığı görülen hamilemiz bu sefer tuvalette yaşamaya başlayacaktır. Böylece çok fazla ayak altında dolaşmayacak, naz yapma fırsatı bulamayacak, canınızı da fazla sıkmayacaktır. Ya doğumu da tuvalette yaparsa diye korkmaksa yine annelerin başına. Öte yandan erkeklerin hamileliği üstlenmesinin kadınlar açısından bazı iyi tarafları da olabilir kuşkusuz. Mesela neler? Doğumdan sonra içeride hala bir tane daha mı var diye soran eşine taze babamız <laughs> diye gülecektir. Hamilelik öncesi hayatında zaten sürekli koltukta yatan hamilemizin artık koltukta yatışı meşru hale gelecektir. Yani hamile olduğu için bu uzun oturmaktan bıkmayan kumanda aşığı kişi empatik bir yaklaşımla artık size sinir bozucu gelmeyecek. Erkekler ağlamaz argümanından dolayı hormonları coşsa bile ağlamayacaktır. Karnındaki, orasında burasındaki çatlakları dert edip başınızın etini yemeyecektir. Ayakkabıları çocuk mezarı kadar olacak ama sevgili hamilemiz bu durumu hiç ama hiç sallamayacaktır. Doğumdan sonraki tehlikelerden en önemlilerine de şöyle bir göz atacak olursak. Taze babamızın doğum hediyesi olarak aldırdığı iPhone ile bütünleşik bir hayat yaşayacağı kesin. Özellikle de telefonda konuşmaya dalarak bebeği unutacağı. Bu gibi gamsızlık kaynaklı durumlarda yine kadın eşe bir yığın görev düşecek. Ne anladık bu işten diyeceksiniz. Fakat şöyle bir düşünün. Artılarını eksilerini tartıya koysak sanki bebeği birilerinin doğurması kadınlar açısından daha tercihe şayan görünmüyor mu? Sonuçta evrimsel olarak hamile ile empati kurabilme yeteneğine sahip bir annemiz var. Dolayısıyla bir hamile ile dokuz aylık süreci yaşamak kadın cinsi için nispeten konforlu olacak gibi görünüyor. Annemiz hamileyi ayarda tutma bakımından yukarıda da saydığımız şeyleri dört buçuk milyon yıl önce zaten düşünüyor ve dert ediyordu, gene edecek. Bedensel zorlukların devre dışı kalması ise paha biçilemez. Burada ufak birkaç empatik hamleyle hamileyle yaşama işinin gayet altından kalkılabilir hale geleceği görülüyor. Doğumdan sonraki sorumlulukları paylaşmaksa sanki daha kolay olacak. Mevcut düzendeki gibi eşinin zorlamasından değil de babanın gamsızlığından yıldığı için yapacak. E yoksa bebek tehlikede, ne yapsın? Yani kadın kendi rızasıyla bebeğin sorumluluklarını paylaşacak. İşler tıkır tıkır yürüyecek. Sonuç olarak buradan bakınca görünen şu. Hamilelik evrimsel bir zorunluluk olarak devredilirse çocuk sahibi olmayla ilgili sorumluluklar daha adil paylaşılacak galiba. Bir vesile. dört buçuk milyon yıl sonraki bu olasılık erkekler açısından değilse de kadınlar için çok da fena olmayacak gibi görünüyor. Siz ne dersiniz? Erkekler hamile kalsa sizce neler yaşanırdı? Yorumlara yazsanıza. Ayrıca beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın.